1966'da çalınan FIFA Dünya Kupası'nı bulan kahraman köpek Pickles aynı yıl hangi filmde rol almıştır? A. Hachiko, B. Vahşetin Çağrısı, C. Soğuk Burunlu Ajan.
Şimdi farklı bir soru geldi, evet.
Evet.
Yani böyle bir olay olduğunu biliyorum. Köpek parkta buluyor çalınan kupayı. Filmde oynamış. Ama işte 1966 yılında. Yani olayı çok biliyorum. Hani çalındığını çok iyi biliyorum ama işte köpeğin hangi filmde oynadığı çok değişik geldi şu anda. Yani Vahşetin Çağrısı'nda oynamış olabilir mi? Şimdi Soğuk Burunlu Ajan'la Hachiko arasındayım. Yani Vahşetin Çağrısı olduğunu düşünmüyorum. Hachiko mu, Soğuk Burunlu Ajan mı? Hocamdan yardım isteyeceğim şu anda tabii ki.
<laughs> Tamam, hocamıza dönelim.
<laughs>
Hikmet Hocam, enteresan bir soru değil mi?
Evet, çok enteresan fakat ben Bilge Hanım'ın bilgeliğine güveniyorum ve A şıkkı Hachiko'yu eliyorum.
Teşekkürler.
Ben de Vahşetin Çağrısı olmadığını zaten düşünüyorum. Böyle hani köpeğin oynayacağı bir film ismine çok uygun değildi. Burada Soğuk Burunlu Ajan dedikleri bu köpek olabilir. <laughs> Köpek ajan olabilir diye mantık yürütüyorum.
Ah,
Hocama da çok teşekkür ediyorum o şıkkı çıkardığı için. Yani evet, 50 binin son sorusu olduğu için bu riski de alacağım. Soğuk Burunlu Ajan diyeceğim. C.
onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım bu film size 50 bin lira kazandıracak mı?